Ben bazı çocuklarla zaten mutluyum. Yani başka bir dileğim yok benim. Bir voleybol topu yeter.
Sağdayım, sağda. Sağda.
Başka bir dileğim yoksa.
Düz git. Sol.
Ne yapacağım basket topunu voleybol maçı? Tamam olsun, ben de eklerim, gel.
Sikme parayı.
Küfür etmezsen evet. Birazdan gideriz.
Arda abi. Buradayım.
Al oraya.
Efe. Efe.
Hadi. Çak çak çak. Tamam tamam, acelemiz yok, böyle mutluyuz, gideriz. Gideriz bir gün, bir elbet gideriz. Allah sağlık versin, bir gün gideriz. Sen korkma, gideriz. Acelemiz yok, hadi. Sesime gel. Gideriz. Sen rahat ol, bir gün gideriz. Biz körebe oynuyoruz, gel.
Öyle mi?
Hı, gel. Hadi Efe besin. Gel. Gel gel gel. Oynamayacağım, gel. Ne arıyorsun? Anlamadım. Pek bir şey. Bir bakıp geliyorum ben, bekle. Ne arıyorsun? Hadi gel. Ya parkın dışına çıkma ki aramayalım seni. Evet, bir dakika. Neyse de bana böyle bana bana. O tuvalete gitti, gelecek. Gel gel. Ben ebeyim. Ya seni diğer çocukla karıştırdım. <laughs> Ya olabilir, biraz dalgın olabilirim, kusura bakma. Ya aklım başka bir yerde.
Çünkü aynı benziyor.
Allah. Evet, bayağı benziyoruz. Tamam, devam. Tamam.
Buraya gel. Buraya gel.
Bu arada sen oyun oynar mısın diye sordum ama kızmadın değil mi? Anlamadım.
Hayır.
Tamam, hayır dedin zaten. Kızmadın değil mi? Tebeşir istiyor mu başka bir şey?
Hayır.
Sen? Çak o zaman.
Koştur.
Aferin sana. Tamam, bu kadar. Bak gördün mü? Bu kadar.
Abi Arda abi. Arda abi. Arda abi.
Efendim.
Arda abi.
Çınar dur, zaten çok dalgınım.
Efe ayakkabıyı al koçum. Arda abi, Arda abi yerdeki ayakkabıyı bana ver. Arda abi şurada. Arda abi. Arda abi ver. Arda abi, benim ayakkabımı çıkardılar.
Bir dakika.
Arda abi.
Tam gideceğiz birazdan, gel oynayalım. Ha oynuyor mu?
Olurmuş ya Çınar bundan. Bak bir.
Aa. Ay, o nasıl kokuyordur şimdi ya.
Bir şey olmaz.
Kokuyordur o.
Arda abi. Arda abi.
Bak şimdi. Ebe. Efendim. <laughs> Efe be Efe. Zaten hava kötü, merak etme, çok kalabalık olmaz, gideriz. Hayır ebeledim diye açtım işte Efe be.
Evet tamam pardon yanlış anladım.
Tamam, önemli değil.
Arda abi ayakkabımı çıkardılar.
Ben normalde oyun oynamam.
Mustafa'dan al şunu ya. Bak ayakkabım onda. Bak ayağıma. Bunu Gökmen çok istiyor.
Nasılsınız abi? Nasılsınız abi? İlk Arda ben tanıyorsunuz. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Adımız o kadar değil. <laughs> Teşekkür ederim. Başka bir isteyen var mı? Devam edelim mi?
Evet.
Ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun? Oyun istiyor musun? Oyun. Bende Çitos var, istiyorsa paylaşayım. Geçmiş olsun, olsun, olsun.
Oynayalım, istediğin oyunu oynayalım.
Seni gel Efe'ye soralım. Gel bana sorma. Ben fark etmez. Ama futbol olmasın çünkü topu kaybederiz. Baksana.
Arda abi iki ayağımı
Ben ona dokunmam.
Abi oraya Annene dokun Arda abi.
Bir dakika, Efe nerede?
Annemin amında.
Küfür et. Bak. Neyse bir şeydi. Sen ne istiyorsun oynamak?
Ben fark etmez.
Sen ne istiyorsun?
Ananı sikeyim.
Bana da fark etmez.
Abla ayakkabımı çıkardılar.
Yerden sok kovalamaca başka bir şey. Bırak uzak dur sana dedim.
Tam ko kovalamaca.
Gel hırsız polis olalım tamam mı?
Daha ben
üç, iki, bir. Ben ebeyim kaç.
Dokundu ama çocuk.
Hırsız polis olalım hadi kaç. Çok küfür ediyorlar ya. Hadi kaç.
Cebine koy.
Abla gördüğüm var ya yarısı. Sen benim gördüklerimi görmedin.
Tamam küfür yok tutarım.
Hepsi böyle yetişiyor.
Allah belanı
Sana yemin ederim ilkokuldaki çocuklar bile böyle yetişiyor.
Dur dur.
Böyle maalesef bizim nesil böyle.
Şöyle yapalım. O bitsin ondan sonra.
Maalesef böyle.
Hadi şimdi bizi koştur.
Yani o gördün.
Efe sakın verme o ayakkabıyı sakın.
Yakaladım. Kayma ama ıslak olabilir. Oo kanka. Cipsi almışsınız. Cipsi almışsınız.
Arda bana da versene.
Ben almadım ki çocuk almış.
Efe sen de oyna. Mustafa. Bak. Ha ha.
Şimdi sana.
Arda abi sıkıştım ben burada.
Şimdi bir taşla iki kuş vuracağım. Heh. Bir dakika seni yakalayayım Eymen.
Görüşürüz, eve gidiyoruz.
Seni kovalayayım mı son kez? Emin misin? Başka bir isteğin var mı?
Arda abi.
İstiyorsan bir kere daha kovalayayım. Eğlendin mi?
Evet.
İyi insan olacaksın, dersini çalışacak mı? Söz mü? Çak o zaman. Güveniyorum sana.
İnşallah sıfır.
Ben sana güveniyorum Eymen.
Ben güvenmiyorum. Bir dahaki sefere geldiğimizde oynarız.
Yani böyle söylediklerine şey yapma sakın, tamam mı? Filiz abla söyledim, söyledim.
Ebe.
Öyle yetişim. Filiz abla bak. Bizim yapacağımız bir şey yok. Bak bunlar başka şeyler de.
Ha demedin mi? Kim dedi? Ben he canım.
Filiz abla bunlar bizim yapacağımız bir şey yok. Bunlar başka şeyler de burada anlatamam şimdi.
Ya
Ailevi şeyler bunlar bize.
Ben terbiyesiz.
Yap.
Annemin yanında küfür et tam yirmi tane ceza verir. Valla verir mi? O yüzden dışarıda diyorum.
Vermez. Vermez. Tamam devam edelim mi?
Arda bana mı diyorsun? Arda bana mı dedin o lafları?
Genel olarak söyledim. Kimseye bir şey söylemedim.
Allah benim ailevi sıkıntım yok. Ama senin var.
Ya ayrı bir sıkıntı değil. Şey... Boş ver, boş ver.
Oo.
Hadi.
Senin beyinden sıkıntın var Arda abi.
Hadi devam ediyoruz mu?
Ne oynayacağız?
Fark etmez. Devam edelim mi oyuna?
Oynayacağım. Yok ya.
Ne istiyorsun oynamak?
Annem beni bekliyor.
Tamam başka bir şey istiyor mu oynamak?
Yok.
Sen? İstiyor mu? Bir tane alır mı? Bir tane ver, ver. Kıyamazsın sen bana.
Sen de Arda abi bana yani şey yapma o zaman.
Sana demedim ki.
Kime dedin? Genel olarak.
Genel olarak söyledim.
Tam da yani.
İsim söylemedim. Genel olarak söyledim.
Ailevi sıkıntım yok yani.
İyi de sana ailevi sıkıntım var demedim ki.
Tamam dedin ailevi sıkıntılarım var.
Ben öyle bir şey mi dedim Efe?
Yok. Lan Efe. Genel olarak söyledi. Sana söylemedi. Ailevi, aile seçildik
Hayır öyle demedim. Küfür genelde aile içinde söylenir dedim.
Küfürle ailenin ne sıkıntısı? Onu anlamış değilim ha. Aileyle küfürün ne alakası var değil mi? Harbiden yani.
Bilmem.
Beni annemler iyi yetiştiriyor ama ben mahalleden küfür öğrenip. Dışarıdaki kişilerden öğrendim. Ben mahalleden. Çantam nasıl? Şaka mı?
Ama istiyorsanız kalacaksanız oynayalım.
Yok annem Arda Efe.
Çınar.
Gel böyle böyle. Hayır ya. Şeyde şeyde şurada. Ezeyim seni de sen korkarsın. Alabilir miyim?
Al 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 tamam al.